Gidiyorsunuz bir telefon alacaksınız.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Belki akşam Emre arayacak, belki yarın Emre arayacak, bir yere gideceksiniz.
Böyle bir ada buldum. Çok ilginç. Ben de anlamadım. Çok ilginç bir yer buldum.
O kadar çıkmış bir renk kabarmış.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Şöyle sallayacağım fazla kapatırken.
Nasıl anneanne, şimdi ben kapatacağım, bana da göster.
Tamam.
Geç kapattım onu değil mi?
Tamam, ben kumandanı yapayım.
He, dondu.
Ben
Sen bana kahve mi yapayım?
abim ya, kasma kasma lütfen abiş.
Yok ben asma.
Abiş kasma abiş. Abiş. Şöyle ne haber?
Ben ona gidelim mi?
Neyse yarın bir daha içeriz.
Lan ya lütfen ya.
Yarın içi bitir gelin zaten ben yarın içerim. Hep çiğdeme çıktık mı içelim diye.
Kasma bir kasma. <clears throat>
Hatay. Annem göstersin. Anne gösterme.
Bir kasıp duruyorsun.
Biz arkadaşla gidiyoruz ona. Nasıl kapatılıyor?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Nasıl anneanne buraya sallayacağımız dedi ya, nasıl sallayacağım?
Tamam bir bitir de göster.
Ay kendini göster da.
Şimdi başta o yüzden. Şimdi şöyle yaptık ya.
Canlı göster.
Şuna biz girelim.
Şöyle.
Acaba buralarda ne var?
Oo, yarın neydi lan? Neyse halim
Arkadaşlar hiç saçma değil mi lan?
Anca yorulmayacağım, gitmek istemiyorum.
Ben sallamadım. Babana benimkine de baksana. Ama dur soğuyacak.
Biz girelim, gir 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 gir.
İyi şeyler söyle ha. Ya da kötü şeyler. Zaten başka bir şey söylemiyorsun.
Arkadaşlar birisi konuşuyor ama siz onu dinlemeyin.
Tohumunu almayacağız mısın?
Konuştuğu belli değil yani.
Yarın alacağım da yarın da açmaz.
Ne konuştuğu bile anlamıyorum ben de.
Yüzük koyun üstüne. Yüzük konuyor değil mi?
O yüzden kafanıza takmayın arkadaşlar.
Ama
Böyle kafanızı yormayın.
Pazarda gelseniz akşam alsanız.
Yağmur yağıyor.
Kafanızı yormayın yani arkadaşlar.
Ben diyorum ki şimdi siz diyorum oraya kadar yürüyerek gidin diyorum.
Böyle rahat rahat.
Hallettireyim gözümün önünde.
Kafanızı yormayın arkadaşlar.
İşimi hallettireyim. Onu diyorum o zamana kadar da bitirsin alıp gelelim.
Burası oda sanırım, evet. Ben odanı yapayım.
Ya yağmurda gidemezsiniz de.
Hep beraber verin, dönün. Kuaförde işiniz bitti mi gidin alın. Benim bildiğim şu.
Yani yine mi balkon?
Anne sen gelmiyorsun.
Kapa, kapa, bir kapatamıyorum.
Ben evde kim bekleyecek çocuğu evde mi? Ha.
Kapı, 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 kapı yok.
Niye biz evdeyiz?
Ya ben gelirim fark etmez benim için.
Kapı, kapı, kapı kasıyor kapı. Kapı nerede kapı?
Şahsen ben terziye gelmeyi istemiyorum.
Kapı, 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 kapı.
Yok siz gelmeyin zaten.
<clears throat>
Oo. Kadın Sen bunu söyledi
Biz böyle ara gösterelim.
Ya kınada söyledim bunu getireceğim dedim.
canım can.
Lan kasma Allah'ım ya Rabbim.
Götürün taze taze yapsın sonra para verirsiniz.
Böyle güzel ev. Böyle çok güzel.
Hepsini de bildim de ah yavrum
Çok
Ama onu da
ah.
yavaş gidiyorum.
hatırlatın ama bak.
Anneanne benim bak taşıyor hep beni. Niye böyle oluyor?
Neyse.
Ama bak niye?
Şu şeker kamışlarını alacağım.
Hayır niye biliyor musun? Hep kocalarınızın hatası.
Su bırakmışsın
Bu işi
Ben
altına.
kadınlar yapar. Niye gidiyor yalakalık yapıp para veriyor?
amına koyayım ben böyle bir şey yani. Bu kadar bir şey olamaz arkadaşım.
Deniz gitmişken işte ne malum.
Arkadaşım böyle bir şey olamaz ya.
Hayır çok iyi ettin canım. Ben iyi ama yine de sen 30 lira az mı işine yarar o?
Bir çeneleri durmadı. Tamam.
Bir dibi kalmıştı. Başka bir
Kır abi.
Hani bana versin de ben 300 verecektim.
Abim bir çeneniz durmadı ya.
50'yi ben kendime Bence o zaman hakkı Ben öyle dedim diye kadına da çıkarmış vermiş onu.
Kafamı beynimi patlattınız. Beynimi etini yediniz, bitirdiniz. Yandı bitti kül yaptınız lan.
Anne Sana demiş hatun böyle böyle dedi demiş.
Adamın asabını bozmayayım lütfen abim. Bak lütfen.
Kadın da dememiş bir şey.
Aman şey.
Almış.
Neyse. <coughs> Devam edelim. Yani bayağı bir çok iğrenç bir şekilde devam ediyoruz. Biz o doları alalım.
Ben hiç sevmediğim buzdolabını.
Ben severim.
Ben de severim.
Bilmiyorum.
Kıralım.
Baksana.
Tavuk ne yapıyor, nasıl gidiyor?
Açsanıza bir iki tane sesi.
Hayır açmayın, sakın ses açmayın. Video çekiyorum.
Anne kumandamızı aç. Eda'nın ben sevdiği müzik tarzını bilmiyorum mesela.
Böyle devam edelim. Hadi kırı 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 kırı. Tamam, kırıldı hele şükür abi.
Kızlar kalkın oynayın, ne oynamıyorsunuz? Aç aç. Çantama bak.
Bir tane harita yaptık arkadaşlar. Bayağı güzel.
O ses ne ya mutfaktan gelen?
Anam. Create map.
Yo, kavga etmiyor.
Ha, yapabiliyoruz. Bayağı güzel yani.
Bu da eski şarkı.
Ha abim.
Yandaş sen de aç da karşılıklı oynayalım. İkili ikili oynayalım.
O ne öyle?
Bowling.
Bowling oynuyor. Bilardo oynayalım bowling oynayalım.
Kırdık.
Bilardo nasıl oynanıyor?
Ben Facebook'ta
Koy, ne haber?
Eda'ya dedim bir pazartesi gel.
Daha derse
Evde dedim ne kalan şeyleri var. Onları dedim al götür.
bir de arkadaşlarla oynadık hatta fabrikada.
Benim de kalabalığım bitsin.
He?
Bırakmış.
O kitapları ben götürmeyeceğim dedi.
Fabrikada oynadık arkadaşlar.
Kitapları
Böyle
Niye?
götürmeyeceğim.
tam şey böyle çatı orada oturuyordu.
Esas onlar lazım.
Ben bilardo oynamayı bilmiyorum.
Ha güzel.
Ne yapıyorsun ki oğlum?
Ama alacağım serilerden
Telefonu anlatıyorsun işte. Alıyorsun, giriyorsun.
Yeri yok diye şimdi ya.
Topun yönünü
Oynayalım o zaman. Aslında aslında
Ay, çok
belirliyorsun, bırakıyorsun.
O boş odaya koyabilir aslında da istemiyor.
fakirim.
Azaldı.
Al götür istemiyor bana.
Aha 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 aha.
Ben de şimdi oturup taşır dedim. Bu da benimle beraber gezecek oradan oraya.
Ne yapıyorum şimdi? Creative alalım.
Tefi var bizde. iki tane çizmesi var.
Creative'ini ben yapayım.
Birkaç giyimleri var.
Ha.
Anne kekler nerede?
Ha. Tamam.
Sevmiyor ki abi dedim bir kavga değil mi?
Böyle kazmamızı. Enchant table nerede lan? Enchant table.
Vallahi ben bilmiyorum ben.
Enchant table'ı biz koyalım.
Bir de Los Angeles'ta oynadım.
Ben bu ana sikeyim.
Allah'ım Allah'ım ya.
Şimdi kahvaltı hoşlarına gitti de masa dedim dayınızı çekin yollayın kamera.
Çat çat.
Yapmadılar.
Ben de sevmiyorum. Müzik açımı var ya çok güzel.
Yer misin arkadaşım?
Dayıları içeyim bak.
Dayının da içi gider şimdi Mete, ben de orada olsaydım yani.
Lütfen. Annemi sinir etme.
Aynen herhalde. Yandaş hangisi?
Oldu mu 2 hafta gideli Tamer oldu.
Hiç bilmiyorum ki, unuttum ama en yıkandım.
Ay ayakkabısı da yeşil.
Tamam. Arkadaşım bir adamı sinir etmeyin lütfen.
Adama gene yakışıyor arkadaş.
Sonra dayak yiyorsunuz.
Ay eskiden nişanlıyken hep Mustafa'nın yelekli gelirdi.
Bitirdim ben o zamanları.
Ben
Hı.
Nerede?
fabrikada öğrendim ya. Orada oynayarak içinde ıstakayı aldım, oynaya oynaya.
Arkadaşım lütfen adamı sinir etmeyin. Lütfen bir kez de adamı gıcık etmeyin abi.
Tutmayı da öğrendim. Bir de tutmayı öğrenince zaten gerisi geliyor.
Ezan kız.
Bu olsun. Ne yapalım artık arkadaşlar?
Hemen bir daha bardak ay sen çay koydun mu?
O kadar da zengin değiliz arkadaşım. Yani böyle bir olamaz. Bu olay olamaz arkadaşım. Ben arkadaşım diyeniz abim ağzımdan bir laf kaçacak. Biz şunları biz koyalım. Hamamsı gibi. Yeni yanı. Bunu öğreten senin gibi sen. Çinli, çinli yavrum çinli. Bunu öğreten senin gibi kanişten.
Çok iyi.
Çilli, çilli yavrum çilli. Bunu öğreten senin gibi enişten. Çilli, çilli yavrum çilli.
Erdem doğru söyle.
Tamam. Hiçbir şey anlamadım. Biz çakmakları
Selam.
video çekiyorum ben size, kapayın çenenizi. Biraz kapının çenenizi kapayın çünkü. Anam kasmıyor lan, kasmıyor lan. İşte bu kadar ya. Lan ben o adamı sinir etmeyin abi. Adamı sinir etmeyin. Adamı sinir etmeyin arkadaşım.
Gülmeden ya.
Arkadaşım adamı sinir etmeyin.
Oğlum siz zaten bir her anlatırız ya.
Arkadaşım adamı sinir etmeyin aman.
Tuncay he?
Ah.
Ama ben orada uyandırmadın.
Göremiyorum.
Lan
Ah.
Uyandırsaydın beni.
niye uyandırayım oğlum uyuyan insanı?
Hayır, uyandıracaksın.
Teyzem bile senden daha
Arkadaşım adamın asabını bozmayın arkadaşım.
Tamam mı?
Kızlar kızlar sen hoş herhalde arkada dans.
Şey diyeceğim ya.
Ben ağzınızı sıçayım.
Güldüğümde bir film izliyorum, efsane.
Ne izlediniz?
Lan neresi patladı da?
Benim adım Han.
Neresi patladı lan?
Benim adım Han. Boğazdan söyleyeceğim böyle. Han.
Ana.
Bu şeyde.
Flash flash.
Kardeşi tabii pislik.
Hamamsı girmiştim.
Baktım yaptım.
Bastım lan.
Yeni yani bunu öğreten senin de büyük enişten.
Hemen kendime kadar kendime geliyorum. Lanet gerizekalı.
Çilli, çilli yavrum çilli.
Erdem ne diyorsun Erdem? Hangi şarkı söylüyor?
Evet.
Hamamsı girmiştim.
Kaç yüz bin tane sunuyor ve bambaşka bambaşka ve bambaşka.
Yeni yani bunu öğreten senin de bu enişten. Evet, zombiler hakkında bir şeyler bakmam lazım.
Hamam tası gümüşten yeni geldim.
O salak yanlış yapıyor şu an. Bu harbi salak lan.
Ama şu chest'imizi atalım amına kodum.
Kardeş buraya buraya.
Hayır, ucunu yapamıyor. Ters yaptı daha demin.
Bunu öğreten senin de bu enişten. Çilli, çilli yavrum çilli.
Burada ya.
Bu nereden?
Bir atar mısın?
Senin mi işte çilli çilli yavrum çilli. Bu nereden? Senin mi işte?
Erdem şunu söyleme.
Tamam söyleyeceğim.
Ezan okunuyor, günah bak.
İyi tamam, günahsa günah.
Oğlum niye böyle geri geri gidiyor?
Bir Allah çarpsın da söylemesin.
İyi tamam, çarpmasın, günah değil.
Valla. Böyle değil mi gerekiyor yani?
Şu torçumuzu alalım.
Ama yalnız bizim oynadığımız bu değil ha.
Çakmağımızı da alalım.
Oynayayım mı?
Bunu da alalım.
Erdem ver. 5 dakika Güler teyzeni aramam lazım.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Hadi hoşça kal.